Bir web sayfasının en önemli gereksinimi layout yönetimidir. Yani şablon yönetimi. Hangi hücrenin, hangi içeriğin, hangi konumda olacağını layout yönetimiyle belirleriz. Yönetim panelinde layout yönetimi isimli bir sayfam var. Bu sayfada bir navigasyon modülü ekli. Yani sayfayı ziyaret ettiğimde üst kısımda layout yönetimi etiketini görebiliyorum. Yeni bir satır ekle dediğimde soldan sağa doğru bir satır oluşturdu ve tüm satırı kapladı. İçerisinde bir hücre yani kolon var. Bu kolonun boyutu 4. Eğer ben buraya 6 yazarsam kolonu bir ölçü daha genişletir. Satırın yarısını kapladı. Eğer ben bu etikete 12 verirsem tüm satırı kaplar. Yani layout yönetiminde bir satırı 12 eşit parçaya bölebiliyoruz. Bu işlemi düzenli alanı yerine sürükle bırakla da yapabilirsiniz. İstediğiniz ölçüde sürükleyip bırakabilirsiniz. Ben tekrar 4 konumuna getiriyorum. Kontrol ediyorum buradan. Konum 4. Ben bunu yarıya doğru tekrar çekeyim ve bir tane daha ekleyeyim. Sağ üst taraftaki artı butonundan kolaylıkla ekleyebilirsiniz. Bunu da diğer kısmı tamamen kaplayacak şekilde genişlettim. 6 ve 6 toplam 12 birimlik bir satır elde etmiş oldum. Bir satır daha ekle diyorum. Buraya da toplamda 3 kolon olacak şekilde bir satır oluşturmak istiyorum. Bir tane daha ekledim ve bir tane. Eklediğiniz her hücre varsayılan olarak 4 boyutuyla gelir. 4, 8, 12. Bir satır daha ekleyelim. Bu alanda da tam ekran bir yani 12 birimlik bir hücre, bir kolon elde edelim. 12. Bir tane daha ekleyelim. 8 ve 5. Kontrol ediyorum. Burada 9 varmış. Kapattım ve biraz daha geri çektim. Bunu da yanına koydum ve genişlik boyunca sürükledim. 8 ve 4. Şimdi bu hücrelere her bir sütuna yani birer modül ekleyelim. Bu modülde daha kolay anlaşılması için resim modülü olsun. Alttaki hücreye geçiyorum.
Güncelle butonuna tıkladım. Ve sayfamı yeniliyorum. İçeriğinde hiçbir veri olmadığı için boş kutular koydu. Sağ üst kısımlarında resim modülünü düzenle butonları var. Buradan bir resim ekleyebilirim. Bilgisayarımda mevcut bir görsel vardı. Bu görselin ismini test olarak değiştirelim. Resim kaynak linkini doğrudan buraya aldı. Diğer modüllerde, yani diğer resim alanlarında tekrar tekrar resim yüklemek yerine aynı görseli kullanacağım için bunu kopyalıyorum. Kaydet dedim. Hafızaya kopyaladığım resim kaynak linkini buraya atıyorum. 6, 6, 12'lik bir satır. Toplam 3 kolondan oluşan bir satır daha tamamladım. Onun da altında bir satırlık ve tam ekrana yayılan bir sütun belirlemiştik. Buna da ekliyorum. Onun da altında 8'e 4'lük bir alan vardı. Şimdi her şey çok güzel ama hepsi birbiriyle birleşik dikey eksende. Bunları ayırmamız gerekir. İki şekilde ayırt edebilirsiniz. Birincisi, buradaki ekstra sınıfa margin bottom 4 gibi bir değer girebilirsiniz. Bu 5 de olabilir. Daha büyük bir boşluk bırakır. Ancak bu bir alttaki alanla etkileşime giriyor. Satır yüksekliği arttığı için hepsini birbirinden ayırdı. Mobil görünümde bu şekilde olmayacaktır. Sadece sağdaki görsel bir alta geldiği için onun arasındaki mesafeyi uzaklaştırır. Hemen kontrol edelim. Chrome'da öğeyi denetle dedikten sonra sol kısımda Toggle Device Toolbar var. Buna tıkladığım zaman bir web sayfasının mobil görünümünün nasıl olduğunu görebiliyorum. İlk görselin altına bir margin bottom etiketi vermiştim ve sağdaki görsel alta geldiği için onun arasına bir mesafe koydu. Ama diğerleri hala bitişik. Bunu en iyi şekilde satır ayarlarından düzenleyebiliriz. Ama önce şuradaki etiketi silelim. Şablon yönetiminde bu alana geliyorum. Resim ve resim olan alt alta. Section bir satırdaki en üst divdir. Yani tüm içeriği kapsar. Ben buraya padding y-6 dersem dikey eksende y dikey eksendir. X ise yatay eksen. 6 birimlik bir boşluk bırakacak. Kaydet diyorum. Yani güncelle diyorum. Sayfayı yeniliyorum.
Hem layout yönetimiyle arasında bir boşluk bıraktı hem de alttaki alanla bir boşluk bıraktı. Peki ben aynı komutu bir de bu üçlü satıra verirsem ne olur? İki kez burada padding 6'dan dolayı ilk iki görselli arasında çok daha fazla mesafe olur. Onun yerine şuradaki test görseline verebilirim. Hem üçlü alanla birbirinden uzaklaştırır hem de onun altındaki alanla. Tek satıra yayılan 12 birimlik alanım burada. Düzenle diyorum. Buradaki alana padding 6 dedim. Kaydet diyorum. Güncelle dediğimde layout yönetiminde basit bir işlemle sayfayı bu şekilde dizayn edebiliyoruz. Bu işlem alıştığınız zaman 1-2 dakika içerisinde yapılabilecek bir işlem haline geliyor. Her bir satır için arka plan rengi tanımlayabilirsiniz. Onları da şu alandan yapıyoruz. İster arka plan resmi ekleyebilirsiniz. İsterseniz örneğin burada yapabiliriz. Hafif gri bir tonda belirlenebilir. Veya doğrudan bir rengin İngilizce ismini belirtebilirsiniz. Ya da red diyelim, daha anlaşılır olur. İlk satırdaki iki görseli padding Y ile ayırmıştım. Yukarıdan ve aşağıdan eşit birer boşluk bıraktı. Bunu da zeminle bir kırmızı alan bastım. Şimdi ben bu kırmızı alanı kaldırıyorum. Sayfamı tekrar yeniliyorum. Şablon yönetiminde işlemler aslında bu kadar basit. Elbette bunun daha gelişmiş durumları var. Bunlar da nedir? Bir satırı mobilde göstermek ama bilgisayar ortamında, yani daha büyük ekranlarda gizlemek veya tam satıra yaymak. Örneğin 12'lik bir satırımız vardı. Bunu tam ekrana yayabiliriz. Tüm satırlarda bir konteyner etiketi varsayılan olarak gelir. Bu da sayfanızı ortalamasına sebep olur. Logonun olduğu alandan menünün bittiği alana kadar bir çizgi vardır. Bu çizgi sizin ana taşıyıcı bölümünüz, yani konteynerinizdir. Test görseli bu alana tam olarak yayılmış durumda. Ben bunu soldan ve sağdan tüm sayfaya sıfırlayabilirim. Tıpkı slide alanlarında gördüğümüz gibi. 12'lik alana geliyorum. Burada bir container etiketim vardı ve bir de fluid etiketim var. Bu kenarlarından çok az bir boşluk bırakarak tüm satıra yayılmasına sebep olur hücrenin. Kaydet dedim. Hatta böyle bir ön izleme yapalım. Kenarlarda yine boşluk olacak ama daha az.
15 piksel soldan ve sağdan bir boşluk kaldı. Bunu da şu şekilde yapabiliriz. Tamamen sıfır sola ve sağa yaslanmasını istiyoruz. Hücre etiketleri kendi içerisinde soldan ve sağdan boşluk alırlar. W-100 yani width değerini tam ekrana yaymak istiyorum. Kaydet dedim. Kapattım. Güncelle dediğimde o satırın tamamen bir satıra yayıldığını göreceğiz. En soldan en sağa doğru tüm bir alan resim görseliyle dolmuş oldu. Tekrar bu işlemi iptal edelim. Container kalsın. Ve burası da, hatta bunu değiştirebiliriz. Artık yeni bir hücre ekleyelim buraya. Bunu tekrar 6 yapalım örneğin. 12'lik bir alandı. Buraya yeni bir hücre ekleyelim. Onu da 6 olarak çekelim. Ve tekrar bir resim ekleyelim. Güncelle diyorum. Üçlü görselin altında tekrar 6 birime gelen bir resim var. Ve burada test png dosyasını tekrar ekliyorum. 12. Bir satır tek hizada kullanmanıza gerek yok. Bunun haricinde çok daha fazla sütun ekleyebilirsiniz. Örneğin 6'ya 6 bu alanıma hala ben modül eklemeye, hücre eklemeye devam ediyorum. Bu hücreleri daha sonra silebilirim. Bunu silip yanına diğerini yerleştirebilirim. Bir tane daha ekleyebilirim. Boşluğa otomatik olarak geldi. Bunu silebilirim. Yerine bir tane daha ekleyebilirim. Şimdi en alttaki modülleri, en alttaki hücreleri silelim. 4, 8, 12 ve aynı şekilde tekrar eden bir satırım daha oldu. Bunları da resim ekleyelim. Güncelle butonuna tıklıyorum. Sayfamı yenilediğimde geri kalan bannerları, boş olanları yine görebiliyorum. Şimdi bu iki banner birbirine yapışık şekilde görünüyor. Bunları şu şekilde düzenleyebiliriz. MT4. Ben yine mobilde de ayırt etmesi adına tüm hücrelere gidiyorum.
Şuna sanırım bir yanlış yaptık. Title yazmışız. Margin top 4. Böylece hücreleri satır kadar olmasa da kendi satırı içerisinde ayırt etmiş olduk. Buradaki padding Y6 bir satırı diğerinden ayırt ediyor. Ancak burası komple bir satır. Sadece resimleri birbirinden ayırt etmek istedim. Burada hala geri kalan boş alanlarım var. Bunlar gereksizse silebilirim. Ve sonuncuyu da silip kaydet diyorum. Buradaki boşluğu tekrar almama gerek yok. Sistem bunu otomatik yapacak. Güncelle diyorum. Gördüğünüz gibi hücre boyutları tekrar kendiliğinden ortalandı. Ve sayfayı yenilediğimde tüm şablonu tekrar görüntüleyebiliyorum. Ağırlıkta resimleriniz varsa bir web sayfasını 2-3 dakika içerisinde tamamlamanız da gayet olası. Diğer modüllere bakalım. Örneğin bir buton modülü koyup resmin altında başka bir sayfaya gönderebilirsiniz. Bir form alanı ekleyebilirsiniz. Kullanıcıdan belirli bilgileri talep edebilirsiniz. Kullanıcı bu formu doldurarak size iletir. Müşteri yorumları, portföy, video pop-up, bir resme veya bir butona tıklandığında modal ya da pop-up içerisinde açılan bir videodan bahsediyoruz. Resim galerileri oluşturabilirsiniz. Paragraf ekleyebilirsiniz. Sayaç sistemimiz var. Fiyat tablosu eklenebilir. HTML, özel başlıklar, kart, bir web sayfasına ihtiyaç duyacağınız hemen her bileşeni burada kullanabilirsiniz.